Başka bakalım.
Duo girelim dedik. Hasan Can'la birlikte. Thatcher banlayalım. Evet, Oregon geldi. Platelo'da bakalım.
Tabii ki Thatcher. <laughs> Başka ne verebilirim?
Oo. Beklemiyorum böyle bir ban.
Ne banladılar? Ha, Flores.
Flores.
Vallahi açık konuşmak gerekirse pek stratejik değil ya.
Hmm.
Yani biraz gereksiz oldu.
Sırf şey banlanmasın diye favori verdim. Kayıt banlanmasın diye.
Hey,
Ya çok gerekli değil ama. Kayıt oynanır ya. Ne alsam? Bir buçuk x'li bir şey almak istiyorum ya şu an elime güvenmiyorum yani.
ben geri oynayayım.
Kayıt alabilirim hakikaten ama bandit aldı. Ne alayım sence?
Vallahi sen bilirsin.
Kaptan oynasam mı? Evet. Plat Platelo'da trap oynama diye video ismi de çıktı.
Kaptan oynayabilirsin, güzel olur.
Duo, Ranked.
<laughs>
Secure the bombs.
E D D prime. Stand clear. Device primed. Keep an eye on door.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Niye durdu lan bu drone? Kıramadım ha. Flick atayım dedim de yapamadım.
Stay clear.
Ten seconds to insertion. Down to five seconds.
Burayı açabiliriz de kapatabiliriz de fark etmiyor.
Op four has located a bomb.
Şu ama üstten.
Rush geliyor eş.
Nereden?
White. Ama gelme buraya.
Bu biraz sıkıntı bu arada. Ee, şeyi açmamışız, rotasyonu açmamışız.
Açalım.
Ambush set. Stay clear. E D D mounted.
Ya var rotasyon.
Let them come.
Şu şey kafadan yok aynen.
Burayı açarsan bir sürü şey gece açılır ya.
Evet evet yapma yapma şunu boşver. Zaten kafadan açılması gerekiyor onun pompalıyla falan da.
Reklam çakalım. Çakalım.
E D D prime. Stand clear.
Kiss penceresi var. Çok kötü yerde kaldım. Nate geliyor. Bok gibi yerde. Tamam. E, Kiss window.
Swapping mags!
Aa, adam girmiş lan.
Tamam aldı.
Atik'te. One Atik.
Kitchen maybe. Kitchen'da.
Atik'te adam ama çok kötü yerde kaldım ben.
White'da mı?
Atik'te kanka. Atik'in şeyinde. Ne diyor ya? Girdi Atik. Öldü.
Op four, last operator standing.
Nice. Last one maybe kitchen.
Kitchen'da mıydı? Benim canım az bu arada. Çok kötü yemeyeceğim. Çok iyi.
Op four eliminated. Mission successful.
Server'daymış galiba ya.
Yalnız aim'im yok diyordum da <clears throat> Mevre'ye bir flick attım. <laughs> Adam şeyini gördü yani, tersten gördü. Hayatına. Neyse, kapkan dedik, kapkandan devam. Orada ölsem çok sıkıntıydı bu arada. Beklemiyordum ben oranın açık olduğunu, duymadım, hiç ses almadım.
Güzel vurdun ya. Ben hala alışamadım oyuna.
Benim de işte bugün ikinci maçım. Seninle bir maç attık ya, ondan sonra işte bu ikinci yani.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Rotasyon açar mı bizimkiler? Kapatmayalım neyse kafalarını.
Açarlar ya kesinler.
Şey, freezer kapatalım ya, boşver. Buraya açınca oynayamıyoruz
Op four has located a bomb. Ready for assault.
Tamam olur.
kenardan.
Device primed. Keep an eye on door.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Clear it.
Ten seconds remaining.
E D D mounted. Let them come.
Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Loading mag!
Hmm, hiç, hiç açık bu arada.
Device primed. Keep an eye on door. Ambush set. Stay clear.
Hatch'i niye kapatmadı ki bu adam?
Bilmiyorum. Zaman yok diye
Freezer oynayacağım. Başlamazlarsa.
Yavaş. Çünkü Freezer türlü gelen olacak eminim yani yüzde yüz.
Madem kapalı yaptı Freezer. Evet, evet Freezer kesin gelecek gibi. Ee, Freezer dronelanıyor.
Jumpscare'dan bile var. Twitch down.
Freezer droneladı, gelecek bir Freezer. Freezer hatch'i açık mı? Eyvah, Freezer hatch'i de soft'ta.
One coming freezer. Sesini aldım. Evet, T C açtı. Ben burada paşa paşa öleceğim.
Gelsene oğlum sen geriye gelsen gel geriye. Gel.
Arka taraf temiz. Freezer aslında rotasyon atsak. Şey. Link pushluyor.
Tamam tamam.
Aa, kapkan yedi. One is injured. Biri injured bu arada.
Gel.
Nerede?
Bilmiyorum istemem. Kontrol şurada ya.
Tamam, Freezer de, Freezer de geliyor zaten.
Aldı bir şey. Mustafa aldı ha.
One in Freezer. Çok iyi, helalsin Mustafa.
Evet.
Mustafa bizden değil bu arada. Biz duo oynuyoruz ama. Defuser muhtemelen Mustafa'da. İki asist almışım bu arada. Biri daha kapkan yemiş.
Right.
Nade atarsa sıkıntı bana bu arada. Freezer'da ya. Çok kötü peekledim adamı. Sattım bu sefer.
One main.
Sokmazsın sen onu. Evet, drone da elinden gözüküyor.
Gördüm. Sizdeyim.
Nade çekebilir. Nade çekti.
Friendly, last operator standing.
Hadi sen de bu ya. O şey yiyecek bu arada. Kapkanın farkında değil. Bırak onu.
fifteen seconds left.
Abi.
Keşke onu, onu, onu bıraksaydın
Mission failed.
Vallahi mouse'a
ya. O
Friendlies
bastım bu arada var ya.
kapkanı ölecekti
neutralized.
Mouse'a.
bu arada. Benim hatam ya. Ben sattım bu. Adamlar kötü bu arada.
Sen az önce ne olduğunu gördün mü?
Yani pompalıyla ateş etmeye çalıştığını gördüm.
Adam resmen dümdüz bir şekilde hologramını bıraktı. Hologramı sıktım ve
Hmm. Adam ölmedi orada ama. Sattım ben ya. Neyse alırız. E, Hedge'in soft olması çok kötü oldu. Beni de geri pushlattı orada.
of kaçırdım ya.
Ve ben de adam tam aim'imin üstüne geldi. Gördüm öldüm gibi bir şey oldu yani. Hiç şey yapamadım. Reaksiyon veremedim. Çok kötü kesiyordum zaten orada. Alırız modundaydım bir tık, o yüzden sattık onu.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Sen orada vurabilsen alırdın bu arada ya. Çakal çok kötüydü yani.
Öyle oldu ya. Unlucky oldu biraz.
Ben Freezer garantiye alayım da.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
E D D mounted. Let them come.
Ten seconds. Five seconds.
Freezer açayım mı?
Op four has located a bomb.
Let them come.
Bana pushlayacaklar bu arada. Bir tane atabildim. Gelecekler çünkü. Geldi. Aa, bura kapanmış lan. Freezer oynayacağım ben ya. Şey main geliyor. Blitz var. One main. One main. Hasan ben ölme ona bu arada. Evet, ben dronelanıyorum. Freezer geliyor. Çok iyi. One freezer. Bu sefer oynamam lazım bunu. Arka senden sence. Main de gelebilir bu arada, haberin olsun.
Yok yok, main temiz. Hatch var.
Biri white gelecek.
Main hatch var.
Main oynayacaklar ya.
Evet evet. Main var.
Tamam. Mustafa coşturdu ha. Ha, bir de şeyde, main'de. Spotumda. One on main. Biri freezer geldi.
Main'de kimse yok herhalde.
Tamam, freezer öldü.
Op four, last operator standing.
Last on main, last on main. Main, main hatch.
Nerede şu an?
Bilmiyorum.
Önümde. Pushlayacak bana.
Zamanı oynuyorum. Garajda.
Site'deyiz ya.
In garage. Main pushlayacak mecbur.
fifteen seconds left.
Şu an nerede bilmiyorum bu arada.
ten seconds to go.
beş canı var. Garajda beş canı var.
Five seconds left. The time limit has been reached.
O turu beleşe vermesek çok iyi olacak şu anda da.
Maalesef öyle oldu. Olsun.
Bu arada fuse yapıp şey taktiğinde kullanabilirim. Ee, Master Bedroom açmak için.
Ben
Fuse de alabilirim Master Bedroom açmak için. Alt tarafa atıp açıyorsun ya.
hmm, gerek var mı ya?
Açıktan mı oynayabiliriz ya?
Yok.
We need to locate a bomb.
<clears throat>
Bakalım.
Bizim Mustafa iyi oynamış bu arada ha. De pingi yüksek ha.
Sorma ya. Gerçekten gelmedi.
Roam attı ya Legion'dan. Bir tık garip Legion'la roam atmak da.
Ben şey alamıyorum ya.
Ha? Yalnız bende şu an e, jitter var, latency var, paket loss var.
Şey alamıyorum bile.
Ne ararsan var ha. O şekilde oynuyorum yani. Altta yazıyor zaten.
Almışlar bu arada.
Fitz değil mi? Tamam. Sledge alayım o zaman ya. Yani çok bir şey yapamayacağım Sledge aldığım için ama.
Insertion in ten seconds.
Ace alıp taktiksel de oynayabilirim.
Five seconds to go.
Ping'e bak ya. Ya Allah. Ben de diyorum sonra niye yana bana peeklediğinde ölüyorum direkt.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Bir kere mi öldük? Bir kere ölmüşüz daha da. Ö- öleceğim bu roundları.
Reloading. Drone is ready.
Aa, Ati, Ati daha yeni reinforce attı. Ah be. Yetişemedik. Tamamdır.
You have dropped the defuser.
Gelmiş, alttan gelmiş abi.
Nerede?
Ya geldi geçti ya. Adam serverdaymış. Ya.
Reloading! Cover me!
Yok ya.
Piste injure bu arada biri galiba. Bayağı bağırdı. Ve kötü vurdu.
Adam resmen geldi ya.
The defuser is now secured.
Benim main cam oynamam lazım. Şu drone'a baksana şimdilik. Alttan şey gelmesin, bizimkiler öldürmesinler.
Tam bakalım.
Aha. Biri kapıda gitti o. Tamam. Sesini aldım zaten.
O bastığın yerde var biri.
Nerede?
Gördüm. White, white tarafı. Çok iyi.
The defuser is no longer in your possession.
Ya.
One friendly operator remaining.
Aha, Claymore'a gitti adam.
fifteen seconds remaining.
Nice try. Hemen üstünden, dolabın
ten seconds.
Duydum.
üstünde, dolabın üstünde.
Duydum.
Dolabın üstünde.
Op four eliminated all friendlies.
Nice. Kill alamıyorum ya. Dolabın üstünden gitmiş orada ya.
Ha şeyde değilmiş.
Dolabın üstünde, en son dolabın üstünde gitmiş o.
Evet gitmiş. Ben de oraya pikledim de. Kessem alttan vuracakmışım. De pingim niye böyle ya?
Allah boş ver.
Ne oynasam? Ee, ya interfere birlik yaptık. Çok şey yapmadım. Takıma yardımcı olmadım da. Aşağıya alacaklar. Freezer basabilirim bu arada. Hibana aldı.
Ben de ben de seninle Fraser oynayabilirim aslında. Bilmiyorum.
O zaman Ace aldım.
Ace mi?
Hı. Freezer basıp açabilirim Freezer'ı ya.
Ace al.
Öyle düşündüm.
Freezer'dan mı oynayalım yoksa
Main de oynayabilirim.
We need to locate a bomb.
Ana reinforce tarafı da oynayabilirim. Şey rotasyon da olabilir. Açılmam lazım Hasan'cığım.
maalesef ya öyle. Bir türlü kendimi beceremedim.
Ya ben de çok yardım etmedim takıma yani altı kill almamına. Abi ilk round ettim bir tek. Merhaba var. Ee, main oynayalım o zaman ya.
Yok ya, denk, denk gelmiyor.
Gel dön main'e.
Main mi oynayalım?
Hı.
Insertion in ten seconds. Five seconds before insertion. You must locate and defuse a bomb.
Lan Flash ne alaka?
Sen ne almıştın?
Pink aldım, değiştirmedim.
Bana da bir kere oldu. Bura aç, çok garip bir taktik yapıyorlar bu arada.
Değiştirdim halde.
Rotasyonunda adam var. Çok garip açmışlar burayı yandan. Ee, şey Eko var.
Bir dakika. Ne? Smoke niye açıldı?
Kalkanda, kalkanda adam var. Ve çok erken, çok garip oynuyor değil mi adamlar? Çözemedim ya.
Bu ne lan?
Evet işte ben de ona what the fuck oldum zaten. Gold gibi oynuyorlar.
Shot şey shotgun yok.
Kapıda kapıda. Biri de buradan kesiyor. Oraya ne atabilsen ben A D S görmedim bu arada.
Oğlum bu arada atarım ya ne?
Bence de atarsın.
Kapıya mı atayım?
Yok kapıya atma. Şeye at. Shield'e at.
Şurada bak.
Çok hafif girsen. Bravo bravo. Aldın mı shield'i?
Aldım, shield aldım.
Adam her şeyini harcadı zaten.
Onun arkasında var ya, onun arkasında var.
Drone'luyorum.
Drone'layamam, drone yok. Sen drone'lasana.
Sıkıştı sıkıştı orada.
Located a bomb.
Drone'luyorum. Drone'a odak. Kesiyor şu an. Kaçtı. Kapı gelecek.
Bomb has been located.
Girdim ben.
Geliyorum.
Çok yakın şuraya.
Açıyorum yanını. Ve sıkışacağım.
Aç burayı, aç burayı, aç burayı.
Activating shuttle sequence.
The defuser is no longer in your possession.
Bir freezer galiba.
Şu an çok kötü drone'luyorum da. Biri şeyde.
Abi Freezer'da bir freezer ya.
Küçük odada. Küçük odada.
Swapping mags!
One way room. Küçük oda bayağı low.
Ne? Bekliyor işte Freezer'da ya. Olsun.
Oğlum nasıl duy...
Esin sol, şu sola pikle, sonra Freezer'a pikle. Abi bak getirdi bana.
Solunda da adam var.
Solda. Ya.
Oğlum git git. Bak gitmeden olmaz. Gitmen lazım üstüne.
Gideceğim zaten.
Tamam çok iyi.
One op four remaining.
Freezer'da.
Ten seconds left.
Git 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 üstüne.
Five seconds remaining.
Sağda.
We have been eliminated.
Ben hala Freezer'da zannettim adamı.
Lan Freezer değil mi?
Info gelmedi ki. Keşke kapı gitseydi mi? Ölecektim ki.
E, Diffuser düşürdüğü yere bak adamın.
Niye yorayım yazdı? Torna mı yazdı? Gerçi benim de iyi değil de Ace'i çok kontrol edemiyorum.
Yazmış.
Aa, kaybedersek çok kaybeye kaybedeceğiz maçı ya.
Sorma ya.
Hiç duymadım bu arada şey attığın adamın Freezer'dan geçtiğini.
Ben de duymadım ki.
Need to use your drone to locate a bomb.
Diğerini daha erken... Ya Hibana çok şeye gitti. Çok daha rahat kapkan.
Ya bana hissettirdi. Keşke gitmeseydim. Hemen sağımdaymış.
Be advised your drone has located a bomb.
Bu arada Termite burada daha rahat gider de.
Şey de
Açmayı oynamasak mı? Çok yapamayacağız gibi çünkü. Ben çakal gideyim. Ee, üstten basalım. Gel bize de o istiyorsan şey de o. Ee, Atik girelim. Atik'ten Pits'e gidelim, oradan oynayalım.
Ten seconds to insertion.
Fuse'la. Silesh'sin zaten.
Five seconds.
Tur almamız lazım ya.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Almazsak maç bitiyor zaten.
Bak şöyle bir Allah'ım. Sen mi girer?
Evet, bir dronelayacağım. Temiz gibi şu an. Maestro kamerası var şurada. Tamam. Ati'yi dronelamadım. Bekle dronelayayım. Ya kötü oldu bu. Tamam, bizim Fuse girmiş zaten. Yardıma gitsene Fuse'e.
Gidiyorum.
Ee, White Stairs Ela.
White Stairs gelecek adam.
Bakıyorum.
Biri sanki meeting'de gibi değil mi? Yok, bizim adam meeting'de. Meeting açık bu arada. Kurmayı oynayabiliriz.
Located bomb.
Allah'ım ya Rabbim. Çok saçma öldüm. Meeting coming, meeting. Meeting'de kanka hash'ten kesmen lazım. Atik ecinde. Çok kötü sattım ya.
Last operator standing.
Gitti ya.
Bitti bitti.
Yine gitti yani. Benim yüzümden gitti yani.
All friendlies have been eliminated.
Yok yok. Ben de çok salak öldüm ya. G G. Bu da böyleymiş.
Oldu
Yenildik yani, çok saçma yenildik. Çok kötüydü adamlar. Alabileceğimiz adamlara saçma sapan maç verdik yani. Görüşürüz.